Bakın bakın tahtalar geçiyor, tahtalar. Görünecek mi? Evet, tahtalar gitti, tahtalar. <laughs> Hey yavrum hey. Genelde de üçlü geziyorlar. Yani bizim güvercin uçurduğumuz gibi. Evet, odakladı odakladı odaklamadı. Kendine gel. Bir şeye bakın şeye. Bugün de arkadaşlar Karabaş'ta şey gelmedi, zalim gelmedi. Şey paşa geldi, sanki özel din, dinlendiriyormuşum gibi oldu. Bakın. Aferin benim oğluma. Hadi oğlum, tavşanı kaldıracaksın. Hadi oğlum. Hadi benim dağlım. Gezele oğlum. Hadi benim dağlım. Koku buldurdu. Arıyor bakın. Aynı bir kupay gibi. Hadi oğlum. Hadi. Boynunda bir ferman eksik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kaldıracaksın tavşanı hadi. Hadi aslanım. Gezele bakayım. Gezele. Ara bakalım. Ara. Hadi oğlum. Hadi. Tut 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 tut. Neredeydin lan üçkağıtçı dün? Dün sen geleydin. O hayvanın ne olduğunu sen bana deyiverdin. Bu ibine abin. Bu ibine adamı yalnız bıraktı bu ibine. İbine bu. Eşek gibi ama işte. O ne lan? Tut tut tut. Tut. Uyanık ol lan biraz. Bizim paşa. <laughs> Paşa yok arkadaşlar, paşa. Paşa dün hırsını alamamış bakın. Nerelerde geziyorlar bakın. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Öyle her zaman tehlikenin olduğu yerde olacaksın. Her zaman. Bakın bakın bakın. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin. Hadi gezele. Çok koku duyusu çok gelişmiş. Yani gelişiyor arkadaşlar bunun. Ee, çok burnuna çok güveniyor. Bir de gerçekten dediğim gibi tam bir kupay gibi böyle hareketleri. <laughs> Ya arkadaş. Güle güle ölüyorum bunun her hareketine ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi kaldıracaksın tavşanı. Hadi. Aferin benim oğluma. Hadi. Bu arada birazdan şey gelsin. Paşa. Paşa'nın hem e, son durumunu anlatacağım. Hem de e, dün bize şey dediler bazılar.
Ee, işte kardeşim sen köpeği boyamışsın falan filan <laughs> diyenler olmuş da. Şimdi arkadaşlar boya mı değil mi size göstereceğim. Boya mı kan mı? Yani bir boya bir günde silinir mi? Onu da söyle, onu da göstereceğim arkadaşlar. Şu anda yani kanın alt böyle o kadar uğraşmış ki köpek neyle boğuştuysa artık şeye yapışmış arkadaşlar kan. Hani vücudunun alt derisine kadar işlemiş. Üst yüzeydeki kanlar hep silinmiş. Sadece e, şeydekiler var böyle derinin deride görünüyor arkadaşlar. Muhtemelen bayağı bir boğuş olmuş orada. Her neyse. E, Paşa bir gelsin arkadaşlar. Paşa ormanda şu anda, az önce gördünüz. Ben de şöyle bir yukarı doğru gideyim. Videomuza devam ederiz. Evet. Paşa ormandan çıktı. Ormanı bir taradı. Geldi arkadaşlar. Şimdi biraz gösterirsem boynunun altındaki yaraları göstereceğim yanıma yaklaşırsa. Bir de dünkü boya mı kan mı? Bize inanmayanlar biraz inansın. Ee, bu kanalda yalanla, dolanla, hileyle, hurdayla bir şeyin olmayacağını millet görecek. Kış boyunca göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar da fragmanlar. Daha bunlar reklamlardayız daha. Daha reklamlardayız. Daha çok şey göreceksiniz bu kanalda. Ben yalanı dolanı sevmem. Açık adresim, kimliğim de her yerde mevcuttur. Milleti kandırıp da kimsenin vebaline giremem. Değil mi oğlum? Aslanım benim. Aslanım benim. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Yok öyleymiş, yok böyleymiş. Yok şöyleymiş. Bakalım. Bu boya olsa bu kadar boya silinir gider mi arkadaşlar? Boyaymış, şeymiş bakın. Köpek yanında durmuyor. Meraklı. Gezelesin. Müsait oldukça ben size gösteririm. Zaten görünen de görmüştür. Görmüş olduk dünkü halinden eser yok. Yani fotoğraftaki e, kanla şimdikinin eser yok. Siliniyor gidiyor arkadaşlar. O kan biraz daha yüzeysel olduğu için bakın. Yine ormana girdi. Her zaman için. Benim takdir ettiğim konu şu. Yanımda tüfek olmadığı zaman e, gayet böyle aktif. O yüzden e, tüfeği artık almamaya dikkat ediyorum. Hani yani daha görünmeyen alet Makine taşımaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ee, takdir ettiğim konu şu: tek başına bu işi yapması beni çok onurlandırıyor. Hani ee, gerçekten tek başına ormana gezelemesi falan müthiş. Tabii güneş geliyor arkadaşlar. Tam da böyle güneşe karşı kaldık. Kusura bakmayın. Gel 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 gel. Beni mutlu eden şey bu. Ananı satayım. Arkadaşlar burada bir tane tilki gitti. Tilki kokuyor ha. Vallahi burada tilki kokuyor. <sighs> Leş gibi. Şey değil, ölü değil ama harbiden lan. Arkadaşlar burası leş gibi tilki kokuyor. Benim burnum yanılmaz. Vallahi yanılmaz. Buraya ya işemiş, ya burada gezelemiş, ya bir şey yapmış arkadaşlar. Leş gibi tilki kokuyor. Bu kokuyu nereden biliyorsun dersen de. Ay. Bir kere araba çarpmıştı arkadaşlar şeyi. Bir tilkiyi. Yolda. Hatta öyle bizim videomuz var. Pamuğa bir deneme yapmıştık. Oo. İşte bakın arkadaşlar. Tesadüfen gördüğüm ize bakın. Kocaman kurt izi. Hani gerçekten koca lemet kurt izi. Bakın nacak kadar. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. <laughs> Harbi diyorum nacak kadar arkadaşlar. Hatta nacaktan bile büyük. Ulan ne büyük lan. Bakın arkadaşlar şu basmaya bakın. Basınca nasıl kaymış ortalık. Nereden biliyorsanız dersiniz arkadaşlar. Harbi diyorum burada tilki şeyi var. Ay. Tilki buraya tilki ya idrarını bıraktı ya bir şey oldu. Her neyse. Araba çarpmıştı, biz onu şeye götürdük arkadaşlar. Ee, pamuğa test yapmak için getirmiştik. Abi bir de yağmur yağmış mı? Öyle bir kokuyor, öyle bir kokuyor ki. Şey değil ama leş değil arkadaşlar. Normalde kokuyor yani hani. Daha araba çarpalı bir saat falan olmuş. Ben arabanın bagajına atacaktım. İyi ki atmamışım. Yani arabanın bagajına atsa arkadaşlar yani bir ay kokusu çıkmazdı. Böyle kenarda götürdük onu. Arabanın kenarında. Ama arabanın kenarında götürdüğümüz halde üzerimiz üzerimiz bir kaşınmaya maşınmaya başladık böyle değişik değişik. Ondan sonra leş gibi kokuyor böyle. Değişik bir koku ya, böyle ölü kokusu değil. Değişik böyle lanet bir koku var arkadaşlar. Nasıl bir şey kokuyormuş öyle. Köpek de zaten ısırmadı bile. Götürdük böyle. Kokladı bıraktı. Şimdi o koku burnumda kalmış. Orada da öyle bir koku vardı şu an. Yani arkadaşlar bu tilkiler çok şey bir hayvan ya böyle.
Bakımsız. Gel. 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 Ben de diyorum koyunum nerede koyun? Buradan inmiş. Neyse arkadaşlar. Bugün çok böyle uzatmıyorum. Kısa kısa çekeceğiz. Sıkılmayan diye. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şurada kupaylar, kupaylar var. Paşa da oraya gitti. Ama o kupaylar ta nereden gelmiş acaba buraya? Çünkü buranın kupayları değil. Bozok da onlara çakıyor. Paşa da gitti. O bölgeye doğru. Burada bir şey koyuyorlar ama ne koyuyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Bir daha sesleri de çıkmadı. Sese bak. Borazan gibi ses var Bozok'ta. Kupaylar. Ama bu hissediyor. Dağıl, dağıldı. Mazlum mazlum oturuyor. Kupaylar yine dereye indi. Arkadaşlar güneş de çok pis geliyor. O tarafı çekeceğim de. Neyse aksiyon kamerama geçeyim. Evet arkadaşlar. Orada bir canlı var. Domuz, domuz olabilir. Tek tek çakıyor bakın. Kupay bu arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar domuz, domuzu kaldırdılar elle. Çünkü bir hokurtu mokurtu da var. Hadi lan. Bir görsem şöyle domuz bu tarafa doğru gelse. Bakın. Böyle tavşana çokmaz. Davarım da aşağı gidiyor ama. Severim böyle aksiyonları. Ha. Paşa burada arkadaşlar. Oğlum, oğlum, oğlum. Paşa ta orada. Paşa kupaylara takılmış. Acaba köpek şeye mi çöküyordu? Oğlum, oğlum, oğlum. Tut, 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 tut. Ya arkadaşlar, burada bir şey yok. Niye yok diye derseniz köpek muhtemelen paşa ona şey yapıyordu. Paşaya çoktu muhtemelen arkadaşlar. O yüzden o da şey yaptı. Paşaya çokunca. Şimdi paşa gelir. Bu köpekler buranın köpekleri değil ama arkadaşlar. Onlar ta muhtemelen yukarıdaki koyun köpekleri. Buraya nereden gelmişti böyle av yapa yapa. Geldiler demek ki. Bu avcıların köpeklerinin sıkıntısı da bu oluyor işte arkadaşlar. Böyle köpekler bir şeyin peşine takılıyorlar. Ta çok uzaklara gidiyorlar. Kaybolma olasılıkları çok yüksek oluyor. Muhtemelen o köpekler. Çünkü geçen yine bizim köye gelmişlerdi. Arabayla gelip götürmüştü. Onlar, o köpeklere benzettim.
Enteresan işte böyle kurt da yiyor arkadaşlar bunları. Böyle ta uzaklara gidiyorlar. Kurt bunlara bir ısırıyor açsa. Hop indire kandı mideye. Paşa en sonunda kupayları buldu. Yani sürekli e, şey yapıyordu. Kupay seslerini böyle dinliyordu arkadaşlar. Gideceğim gideceğim diye ölüyordu. Sonunda gitti. Bilmiyorum gelir mi? Benim davar. Davara bak lan. Davar ta nereye gitmiş anasını. Oo! Şimdi Paşa'nın kupay sesine gitmesinin sebebi arkadaşlar muhtemelen ee, şey de vardı. Geldiği yerde yine diyorum. Geldiği yerde kupay vardı. Kupaylar. O yüzden kupay sesine biraz şey galiba. Aşina ya kaç gönlümden köpek. Adam çokarken bile korkuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani tedirginliğini gördünüz mü? Çokuyor böyle. <laughs> Ağlar gibi sanki. İşte korktuğu için yapıyor onu. Bu arada resmen benim de var uçmuş. Sanki kanat takmışlar. Neyse şunlar şey değil mi arkadaşlar? Duruma göre videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Paşa ağaçtan, ağaçtan diyorum. Paşa avdan geldi. Ulan yatma be. Bakın. Nerede lan? Ağaçtayım arkadaşlar. Ağaçta şey keserken geldi. Tabi ağaçlar da öyle bir örtüyor ki bakın. Resmen ölü bir şekilde geldi. Şuna bakın. Görüyorsun arkadaşlar, bitmiş, tükenmiş. Ne kovdular bilmiyorum kupaylarla. Köpek resmen ölmüş. Neyse aşağı inince de çekerim arkadaşlar. Şöyle ilk geldiği hali göstereyim dedim. Şuna bakın. Yorgunluktan bitmiş köpek. Evet arkadaşlar. Paşanın hali bu. Köpek bitmiş.
Göğsündeki yarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya sprey sıktım. Yüzünde, yüzüne bakın arkadaşlar. Yüzündeki şu yaraya bakın. O da dün olmuş. Orası komple yara. Yüzünün öbür tarafında komple yaralar var. Tabi aslında kan gitti arkadaşlar. Ben biraz da o kan olan yerlere şey sürdüm. Ee, yara olan yerlere iltihap kapmasın diye. D D T diye bir tane şey var arkadaşlar, böyle pembemsi bir, bilenler bilir. İlaç gibi bir şey. Mikrop kapmasın diye onu sürdüler. O bakın tam döşün, döşünün oradaki o siyahlık. Orada müthiş bir diş izi var ama arkadaşlar ben gösteremiyorum orayı. Çünkü ee, hemen sarı dolar veriyorlar. Köpek bitmiş ya resmen. Allah bitmiş arkadaşlar. Şuna bakın, yerinde duramıyor. Nefes alamıyor daha doğrusu. Çok şey arkadaşlar, biraz hani demek istediğim olay bu aslında. Böyle çok nefes nefese kalıyor. Kilolu galiba. Hani içinde yağ var. O yüzden köpeğe boya moya diyenler de cevabını bu şekilde almış oldu. Sprey boya da zaten arkadaşlar hemen iki günde silinir herhalde ise. Bizim arkadaşlara böyle biz videolarımızda o kötü yorum yazanlara videolarımızda e, cevabını veriyoruz arkadaşlar kapak şeklinde. E, herkes hak ettiği cevabı bu şekilde alacak. Biz saygımızı sevgimizi bozmayacağız. İşte paşamız burada. İnşallah canlı canlı da bir şeylerini görüntülemeyi başarırız. İnşallah diyorum. Allah büyüktür. Yani diyecek de çok bir şey yok. Demiş olduğum gibi kupayların peşine gitti. Ben gelecek mi acaba dedim. Hani kupaylara devam mı edecek? Gelecek mi dedim. Geldi arkadaşlar. Çok sürmedi. Ama bir şey kovdular muhtemelen. Ağzı yüzü köpük bak yine. Kupay peşine gitmesi iyi bir şey değil. Ama merak ediyor. Demek ki e, eski geldiği yerde de olduğu için orada da biraz bu kartları işlediler. O yüzden arkadaşlar. Her neyse yorulmuş. <clears throat> Yorulmuş. Ben de davarımıza biraz şey budadım arkadaşlar. Şimdi telefonumla çektiğim için görüntü biraz kötü. Zaten davarım da biraz gitti arkadaşlar. Ben de gidiyorum. Bilmiyorum bugün kaç dakika video çektik. Biraz kısa oldu. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bugünlük de böyle olsun. Ee, inşallah yarın başka güzel bir videoyla buluşmak dileğiyle diyorum. Size her zaman olduğu gibi en gönüllü yere Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.